Hukuk ve Seçim İşlerinden sorumlu Genel Başkan Yardımcımız Gül Çiftçi, Grup Başkan Vekilimiz Murat Emir ve Ankara Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Mansur Yavaş'la birlikte Sayın Danıştay Başkanımıza, Sayın Zeki Yiğit'e gecikmiş bir nezaket ziyaretinde bulunduk.
Durumda bir de bu görüşmede gündeme geldi.
Bu görüşme Sayın Danıştay Başkanımızla sıcak tartışmaların ya da yargının konusu olmuş konuların değerlendirileceği bir görüşme olarak biz bunu ele almadık. Bu doğru da olmaz. Ancak tabii bugün diplomanın iptalinin birinci ayı dolmuştur. Ve bu konuda biz halen daha bekliyoruz. Çünkü şu anda diploma iptal edilmedi. Diplomayı iptal ettiklerini söylediler. Ancak bunu tebliğ etmediler. Tebliğ ettiklerinde saatler içinde, günler içinde bu hukuksuz işlemin iptali için idari yargı mercilerine başvuruda bulunacağız. Erdoğan Ekrem İmamoğlu'ndan kurtulacak diye kendince diplomasını iptal ettirerek, yalan yere terör örgütüne destek yaftası yapıştırarak, olmadık davalar açarak ve Ekrem İmamoğlu'nu alıp hapse tıkarak, Silivri'ye koyarak bütün dünyaya dediler ki, ey dünya, bizim iyi yönetim gibi bir derdimiz yok. Bizim ülkemizde devletin verdiği hiçbir kağıdın değeri yok. Ne mazbatanın var, ne diplomanın var. Bizim buradan örneğin arsa alıp fabrika kuracaksan tapunun da kıymeti yok. Hazine bonumuzu satın alacaksan onun da kıymeti yok. Bizim borsada kağıdın varsa, yahu İstanbul'u yöneten adamın 35 yıllık diplomasını inkar etmişim. Senin 35 gün önce aldığın hisse senedini mi kabul edeceğim? Onun da kıymeti yok. Ne oldu? Panik halinde borsadan çıkışlar, borsa 35 milyar kaybetti. Panik halinde dövize yöneliş ve artan o dövizi baskılamak için şimdi 50 milyara varan rezerv yakışları. Ve ne oldu? Senelerdir emekliye zam vermez, asgari ücretliye açlık sınırında çalıştırır, çiftçiyi maliyetinin altında ürününü satmaya zorlar. Bunların hepsine yaptıkları, bu sebeple biriktirdikleri, güya kemer sıktırdıkları kişilere verilmeyen paraları bir gecede Ekrem İmamoğlu için feda ettiler. Onu engellemek için. Sonuç, aylarca durup durup gıdım gıdım düşen faiz dün 3,5 puan arttırılmak zorunda kaldı. Maliyeti hepimize. Şimdi bunun yaratacağı diğer etkilerle, diğer maliyetlerle uğraşacağız.